Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, boyunluğumuz bu şekilde. İçten, yani şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle katlayacağız. İçinden geçireceğiz. İstediğimiz uzunlukta yapabiliyoruz. Ee, ben bunun ölçüsünü vereyim size. Ee, boyu bir metre oldu. Eni de on dört santim. Ee, ölçülerimi tamamen buna göre kadife iple yaparsanız diye, kalın iple yaparsınız diye vereceğim ama açık renkle başlangıç yapmak istiyorum. Şöyle katlandı. Tabi bu arada istediğiniz kadar uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Ee, bakın ben on altı tane zincir çekerek başladım. Sonrasında e, her boşluğa birinci on altıncı zinciri atlıyorum. on beşinci zincirimden itibaren her zincir boşluğunda toplamda on beş tane sık iğnem olana kadar yapıyorum. on beş tane sık iğnemiz olduktan sonra bu şekilde devam ediyorum. Bununla daha küçük oluyor ama hani dediğim gibi daha ince iple yaparsanız e, sayıyı arttırırsınız. E, daha şey olur, sağlıklı olur. Bakın örgümü ters çevirdim. E, ilk sıram bitti. Hafif esnettim ipimi. Gelen ilk boşluğa bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında tığımın başına doladım. Bir tane ikili trabzanı yarım bıraktım. Yine aynı yere ikinci, bakın çekiyorum. Toplamda üç ilmeğim oldu. Üçüncü. Bakın bu şekilde fıstıkları yapacağız. Ee, üç tane yeterli oluyor. Bunda ince olacaktır ama kalınla yaparsanız üç tane ama e, ince iple yaparsanız dörtle edebilirsiniz. Ben şimdi size dörtle yapayım ee, ki daha çok görünsün. Bakın dört tane ilmeğim Pardon, dört tane e, trabzanı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane sık, e, ilmek var tığımda. Hepsini tek seferde çekip topladım. Bu şekilde e, dışa dönecek. Hemen yanındaki boşluğa geldim. Bir tane sık iğne. Hemen onun yanına da bir tane sık iğne yaptım. Aralarda iki tane sık iğne olacak. Dediğim gibi bakın bu model dört ve katları şeklinde oluyor. Yani fıstık sayısını arttırmak isterseniz, yani ne kadar isterseniz, beş tane arttırmak isterseniz yirmi tane e, zincir fazla çekersiniz. Şimdi bakın ikinci sık iğnemi de yaptım. Yine bir fıstık oluşturacağım. Yine hemen yandaki e, sık iğne boşluğuna geldim. E, bir kere çektim. Yine aynı şekilde bir kere daha çektim. iki. Bir kere daha yarım bırakıyorum ama üç. Burada dörtlü yapıyoruz biz. Onu dörtlü olarak göstereceğim size. Ve bakın e, kapatırken de hepsini şöyle ar, ar, parmağımla geriye doğru itiyorum. Ve tek seferde çekip hemen yanındaki sık iğne boşluğuna gelip bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine ikinci sık iğnemi de yaptım. Evet. Şimdi yine bir tane daha yapacağım. Bir, iki, üç ve dört. Evet, yine hepsini böyle hafifçe bastırıp arkadan çektim. Yine iki sık iğne yapıyorum araya. Sonra tekrar fıstık yapacağız. Bakın üç taneyi yaptım bile. Benim bu on, on altı zincirle başlayıp oh, on beş ile yaptığım şey için e, toplamda beş tane fıstığım olması gerekiyor. Şimdi ben dördüncü ve beşinci fıstığı yapayım. Sonrasında tekrar e, bir sırada görüşelim. Arkadaşlar ben beş taneyi yaptım ve sonuncuya yine bir tane sık iğne yapacağım. Ve döndürüyorum. Bakın önden görünüşü böyle oldu. Şimdi bu sırada düz sık iğne yapacağız. Yine tığımı hafif esnettim. Bakın bu ilk zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Sonra bu fıstığın tepesine bir tane sık iğne. Sonra bakın yan boşlukları görüyorsunuz. Burada görünüyor zaten sık iğne boşlukları. Bunları teker teker geçiyorum. Fıstığın önüne bir tane yapıyorum. Sonrasında yine tepe noktasına bir tane. Sonrasında hemen bakın yanında böyle iki tane boşluk var. Bir, iki. Şuna bir tane. Buna da bir tane. Yine fıstık tepesine bir tane. Fıstığın hemen dibine bir tane.
Bu şekilde sık iğnelerimizi de oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde yine bir üst sıraya geçeceğiz. Bunlar ikinci sırayı da göstermek istiyorum. Çünkü e, bir sıra beş, bir sırası bir sıra dört şeklinde yapacağız bu fıstıkları. Sonrasında yine son sık iğnemi yaptıktan sonra yine e, bir üst sıra için ipimi çevir, e, örgümü çeviriyorum. Bu sefer e, eksik yapacağımız için üç tane sık iğne yapacağım. Bakın iki ve üç. Bakın tam bu iki fıstığın arasına gelecek. Bir dakika. bir, iki ve üç. Hemen yine aynı şekilde bu sırada da üçlü olarak yaptım ben. Kadife ipte dediğim gibi ikili trabzanlarımı yapıyorum. Burada dört gösteriyorum size. üç ve dördüncü. Bunları yine topladım. Ve hemen gelen ilk boşluğa sık iğne ile bağladım. İkincisi de sık iğne ve yine bir tane ikili trabzan yapar gibi ipimi çektim, kapatmadım. Yine yine ikili trabzan, tığımı çektim, kapatmadım. Üçüncü ve dördüncü. Bakın. Yine iki tane sık iğne yapıyorum. Yine bakın üçüncüyü de bir kere daha göstereyim. Bir, bir tane ikili trabzan topla. Bir tane ikili trabzan, onu da topluyoruz. Üç ve dördüncüyü de yaptım. Bu şekilde tomurcukları bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şimdi dördüncüyü bitirdikten sonra yine ön tarafa geçeceğimiz için bir sıra sık iğnemiz olacak. Sonrasında yine bir, iki, üç, dört, beş tane yapmamız gerekiyor. Bu sefer üç tane sık iğne değil de bir tane sık iğne örüp hemen e, tomurcuğu yapmaya başlayacağız. Bunu ta ki e, istediğimiz uzunluk ne olabilir? Yani Dediğim gibi şeye bağlı. Tam boyunun altından katlanması gerekiyor bunun. Hani boyuna gelecek. Ben kadife ipte bunun için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördüm. Bakın şu boşluğa gelene kadar toplamda dokuz sıra, dokuz tane tomurcuk yaptım. Yani sık iğne ile birlikte on sekiz sıra oluyor. Dediğim gibi ben birkaç sıra daha öreyim ve size şu boşluğu nasıl yaptığımızı göstereyim. Tabii daha küçük bir modelde yapacağım. O kadar dokuz sıra uzatmayacağım. Ee, iki üç sıra daha, iki sıra daha öreyim. Sonrasında e, kesme işlemini göstereceğim. Arkadaşlar ben üç sıra ördüm. Şu anda düz taraftayız. Yani sık iğneleri yapacağız. Bu arada sık iğneleri e, sayarak yapmanız fayda var. Bazen kaçıyor çünkü. E, buraların tutması için sık iğnenin de toplamda on beş tane olması gerekiyor. Sık iğne sayısı yaparken sayarak yapmak daha e, avantajlı olacaktır. Şimdi e, örgümü ikiye böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var bakın. iki tane burada, iki tane sağ tarafta, iki tane de sol tarafta kalacak. Bir tane ortamız var bakıyor, görüyorsunuz. Bu kısım e, şey olacak. Bizim bu boşluk kısmımız olacak. Şimdi yine aynen alt sırada olduğu gibi sık iğnelerimi hemen dibinden yaparak başlıyorum. iki, üç, dört, bakın ikinciyi de örüyorum. Şu anda beş, altı ve yedi. Bakın üçüncü e, fıstığa kadar e, her boşluğa örgü, e, sık iğne yaptım. E, üçüncü fıstığı boş bırakacağız. Şimdi tam tersi, yani sadece burayı yapacağız. Bakın şimdi yine örgümü ters çeviriyorum sık iğnelerimi yaptıktan sonra. Gelen ilk boşluğa yine bir sık iğne. Bakalım, evet. Hemen bakın fıstıklarımı yine tersten yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Burayı da yaptım. İlk fıstığımı yaptım. Bakın iki tane sık iğne yapıyorum yine araya. iki. Yine ikinci. bir, iki ve üç. üç tane fıstığımı, yani üç, üçlü yapayım. Ha, yine oldu. Bakın. Bir. Bakın iki tane fıstık yapmış olduk yine. Şu boşluğu da atlayayım. Şimdi bu sırada bir üst sıraya geçerken biliyorsunuz sık iğne yapıyorduk yine. Aynı şekilde sık iğneleri de yapalım.
Bakın ilk başlangıç yerimdeki sık iğneme de geldim. Buraya da batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu sefer ters çeviriyoruz yine. Bu sırada da tekli yapacağız yine. O yüzden üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yaptıktan sonra bakın yine ortaya bir tane fıstık yapacağım. üç. Bu şekilde yine kapatıyorum. bir ve iki tane sık iğne ile de bitiriyorum. Bakın böyle görünüyor. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz ama önce yine sık iğne sıramız var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. bir, iki, üç. Yine bir üst sırada çift yapacağız. Aynı mantık gidiyor arkadaşlar. Yine çift yapacağımız için bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen fıstığımızı yapıyoruz. Çünkü iki tane yapmamız gerekecek bu sırada. bir, iki ve üç. Yine kapattım. bir, araya bir tane daha sık iğne yapıyorum. iki sık iğne ve ikinci fıstığımı yapıyorum. Bakın. üç. Evet. Bu şekilde bakın. Ve son sık iğnemi de yapıp kapatıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Ama bir püf noktası var. Şimdi ben burada dokuz tane yaptım demiştim ya. Burayı da aynı şekilde dokuz tane yapıyorum. Bakın. E, dokuz sıra tekli. Sonra ipimizi koparıyoruz burada. Yine buradan dokuz sıra olarak e, yapacağız. Şimdi ben bu kısmı ördüğümüzü varsayıyorum. Bakın bu şekilde. Ee, sonrasında yani bunu bu şekilde örüyoruz. dokuz tane yapıp kesiyoruz. Ee, bu kısım için de tekrar hani nasıl bağlanır onu da göstereceğim. Ee, bu şekilde bunu kaldırayım şimdi. Ben burada ipimi koparacağım. Şu yana öreceğim. Arkadaşlar bakın sağ tarafa geçeceğim şimdi. Hemen bu arada bir tomurcuk bırakmıştık ya. Onun hemen bakın dibine geliyorum şuraya. Ve bir ilmek geçiriyorum. Burası düz sıramız olduğu için sık iğne öreceğiz. Bir geçseydi ip. Niye geçmedi acaba? Hı. Tamam. Şimdi bakın. Bir tane sık iğne. Yine aynı şekilde bu sıra boyunca hep Sık iğne öreceğim. Tepesine bir tane, araya bir tane, bu şekilde. Bu sırayı da yine aynı şekilde diğer taraf gibi yapacağız. Ve yine bakın ipimi döndürüyorum. Biz ne yapmıştık? İlkinde iki tane yapmıştık. Burada da iki tane olacak. Yine bir tane sık iğne. Ve bakın yine tomurcuklarımı, fıstıkları yapıyorum. üç oldu. Kapatıyorum. bir, iki tane sık iğne, yine bir tane fıstık yapıyorum. Ve bakın kapattım. Yine bir, iki sık iğne. Yine aynı şekilde bakın bu sırada da öne geçtik, yine sık iğne, düz sık iğnelerimizi yapıyoruz. Aynı yandaki gibi. Evet, yine ters çeviriyoruz. Bu sefer bir tane tomurcuk yapacağız. bir, iki, üç tane çekiyorduk hatırlarsanız. Yine üç, bir tane yaptım. Yine sık iğne olarak devam ettim. Evet. Burayı da yaptık. Bakın burada bir sıra fazla yaptım. Ee, şimdi burayı da aynı şekilde yapacağım. Burası olduğu gibi sık iğne yapıyoruz yine. Bu noktada size birleştirmeyi göstereceğim. Onun için burayı hızlı hızlı geçmek istiyorum. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bir, bir tane yaptım. Yine çift yapacağız çünkü iki tane tomurcuk yapacağız. Bir, iki ve üç yaptım. Kapattım. Yine bir, iki tane sık iğne. Yine boşluğa. Evet, bu şekilde üçüncüyü de yaptım ve yine kapattım.
Arkadaşlar bu noktada artık bu ipi de keseceğim. Bakın makasım nerede? Evet. Bakın. Şurayı kesmemişim. Çok pardon, çift iple ördüğüm için. Bu şekilde şurayı da keselim. Bakın çift taraflı da kesmiş oldum ipi. Bu arada örerken saklayacağız bu ilmekleri. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Bakın buradan başlıyoruz sağ taraftan. Çünkü sık iğne öreceğiz bu sırada. Hemen bakın şuradaki sık iğnenin dibine geldim. Kaydırma ve buradan ipimi geçirdim. Burada bu ipi de saklayarak ilerliyoruz. Şimdi sırayla yine gideceğim. on beş tane sık iğne elde etmem gerekiyor yine. iki, üç, dört. Bakın birleşim yerine kadar bu şekilde. Tomurcuğun yanlarından iki tane ve tepelerine bir kere batıyoruz. Bakın şuraya geldim. Bu ilk, ilk yaptığımız parçanın son bağlantısı ve şimdi burada bakın hemen yine bu dibe geliyorum. Bu iki parçayı birleştiriyorum. Zincir boşluğuna gelip bir tane sık iğne, yine aynı şekilde sık iğneler bu şekilde devam edeceğiz. İki tane yaptık. Yine e, fıstık, ay tomurcuk <laughs> diyorum sürekli. Onun başına bir tane, yanına iki tane boşluğuna, yine fıstığın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve bakın son boşluğumuza gelip yine bir tane sık iğne ile bitiriyoruz. Toplamda şu anda bizim on beş tane sık iğnemiz var. Şimdi bu sırayı biz şeyle yapacağız. Burası dört görünüyor bakın şey arkadaşlar, dört tane bu boşluğu doldurmamız gerekecek bizim şimdi. Ee, Sırayı bozmamak için e, burada dört tane yapmışız. E, şimdi biz beş tane yapacağız. Bakın bir. Bir tane zincir çektim. Hemen yanına gelip yine bir tane zincir değil, öz, özür diliyorum, bir tane sık iğne, hemen arkasından yine üçlü trabzanlarımı oluşturuyorum ve kapatıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine devam ediyorum. Bu sırada yine toplamda beş tane fıstığımız olması gerekiyor. Bakın üç taneyi yaptım, topladım, yatırdım, iki zincirle bağladım. Bakın. Şimdi buradaki şey, birleştirme noktamıza da bir tane fıstık yapmamız gerekiyor. Burayı da bakın şöyle hemen bir, iki ve üç. Yine fıstığımızı yaptık. iki tane, pardon, sık iğne ile bağladım. Yine sonuncuyu da yapıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört. Bakın bir, iki, üç. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciyi de yapıyorum şu anda. Hemen dibine geldim. Burada bir zincir kaydı arkadaşlar. O kadar problem değil. Saymadan yaptım herhalde ben de. Tam on beş yapmamışım. Evet, bakın. Toplamda beş tane oldu. Bu şekilde bir sonraki sırada e, dört yapacağız. Sonra yine beş. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz örgümüzü. Ben şöyle göstereyim hemen. Bakın ben şuradan başladım. dokuz dokuz gittim. Sonra uzattım tekrar. Zaten videonun başında da göreceksiniz boyu nasıl olduğunu. Tam böyle boyunun altından şurayı böyle iç içe geçirip şöyle içine sokabilmemiz gerekiyor bunu. Görüntü bu şekilde oluşuyor. Bakın görüntü böyle olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.